Selamlar dostlarım, hepiniz Eternal serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Evet, Muhtar ve Alican'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, geçen bölüm biliyorsunuz iki tane Bionic Giga, ondan sonra iki tane mamut getirdik. Koydum zaten üstümde. Mamutları çiftleştireceğiz, yavru alacağız. Gigaların 3-4 tane yumurtasını aldık. Onları da şu hatçeli içine aldı zaten. Onları kuluçkaya yatırdı. Bunların daha zamanı var. Biz o sırada mamutlardan yavru alalım abi. Mamutlar hiç çiftleşti mi lan?
<clears throat> Mamutları çiftleşmedi ya. Gigaları çiftleştirdik. Mamutlar direkt şey yapacak.
Tamam, hadi bakalım. Mamutlar direkt çiftleşsin. Aa, nasıl?
Ne oldu?
Mamut yumurtladı oğlum.
Kim diyor?
Vallahi bildiğin yumurtladı hayvan.
<laughs> Ben gebelik diye arkadaş.
Ve küçücük yumurtası, biliyor musun? Şey gibi değil yani, öyle büyük bir şey değil yani. Bildiğin küçücük yumurta.
Bu mu?
Evet.
Mamut orta boy hayvan zaten. Şey kaldırıyor ya.
Tamam, dur bakayım, makine bir alsın bakalım ne kadar diyecek çıkarmasına.
Çabuk çıkar ya.
Umarım.
3 saat 55 dakika.
Nerede yazıyor lan?
Yazmıyor ya. %97 hızlı hızlı. Öyle çiftleştim yani.
Kuluçkası %87'ye indi bir anda. Bir anda 70'e, aynen, bu hızlı. Mamut güzel. Mamuttan o zaman birkaç tane daha yumurta alalım. Ondan sonra bir dakika diyor.
Aslında bir tane daha yumurta alalım. Tamam mı?
Hı.
Sonra oyalanmayalım. Gidelim bosslarla kapışalım. Gelelim yumurtaları çıkartalım.
Ama Alican bunları büyütebiliriz şeyle. Büyütme iksiriyle.
Hı.
Hani nesilli hayvana binmiş olursun, anladın mı?
Yaptım onu. Şimdi reisciğim bak.
Öyle de bir şey var yani.
Bir tane şundan atıyorum.
Evet.
Bundan içireceksin hayvana.
Ne bu?
Bu şeyi verecek. Yanlış bilmiyorsam. Sahiplenmeyi tamamlayacak.
Ama tamam da zaten sahiplenmesi olacak. Nani var ya.
Ya olsun yine dursun. Bir de neydi?
Hı.
Baby değil mi?
Baby potion olabilir. Potion desek şöyle ben bir baksam.
Hayır ne bu? Yok, yok, yaptım burada var bak. Üstümde de benim potlar.
Suicide. Bak, cinsiyet değiştirme var. Bir dakika söylüyorum. Stamina potu diyor. Green Dead neymiş? Geç bunu.
Tamam işte şunlar şu ikisini al sen. Ben potlardan yaptım 20'şer tane.
Tamam. Mating var bak. Mating diye bir şey var, gördün mü? Poison Eraser. Torporu kaldır diyor. Taming diyor. Oğlum ne çalıştı lan? Fırın gibi bir şey çalışıyor.
Yok bu içeride rahat durmuyor ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Bizim abi klima var mı buralarda? Ben atıyorum soğuk diyor. Yani çıkmıyor derken bir tane bebek Empowered Eternal Prime Mamut geldi. Aslanım benim be. Ana canı niye bu kadar az lan?
Hemen büyütelim.
Harbiden niye bu kadar az?
Aa, doğadaki.
Vereyim mi baby?
Ver büyüsün bakayım.
Al oğlum. Evet.
Evet. Tamam.
Canı az mı?
Gayet iyi.
Bu neymiş? Allah.
<laughs> Deney faresi gibi ayağına her şeyi yediriyoruz. Hayvan ölecek şimdi oğlum yeter diyecek. Durdu yalnız, fark ettim.
Abi
Büyümesini mi durdurduk sanki? Bir tık. Ha, geri başladı, büyüyor.
böyle büyük. Abi bu olmaz ki, bunun canı çok az.
Bir dakika, Nani niye ilgi vermiyor daha doğrusu %0. Nani? Hayırdır? Dur. Show range değil. Change food değil.
Jungle.
Reserve değil.
Çocuk.
Allah Allah.
Nani verecek tamam, %19 verirse.
Ha, verdi.
Tamam.
İyi de bu hayvan nasıl büyüyecek abi? Pot neydi o büyüme potu? Bir daha Potion.
Mating. Mating ne?
Mating bende yok. Mating de olabilir.
Allah.
Evet evet.
Oğlum bunun dişi kanıyor la.
Sar yaralarını Orkun hayvan.
Bu ne abi?
Cinsiyetini değiştiriyor.
Grinded beef. Breeding.
Eternal Grow Up. Aggressive Baby. Ha şu ya. Şu. Onu hatırladım.
Oo.
<laughs> 20 milyon.
20 milyon. Evet. Beklediğimizi sanırım karşıladı Alican kardeşim.
Evet. Ama hiç
Bir bakalım şu öbür
Maşallah.
sahiplenme yok. Sahiplenme yok hayvan.
nasıl yok?
La la la.
Var var ya. Kim diyor yok?
19.
100 işte. Yok, o sonradan çekti.
100.
Bak bir anda canı ne oldu gördün mü? 5 milyona düştü.
Oğlum
Neden?
çiftleşiyor diyor 9999 ne lan o?
Neden
Çiftleşiyor ve 9999 diyor harbiden. Ne diyor bu?
Neden düştü canı bunu?
Bu hayvana ne oldu oğlum? Ne? Bu hayvan
Abi buna sahiplenme vermeyeceğiz biz buna ya. Yanlış yap.
Aha.
sahipleme verdik diye mi oldu?
Aynen. Kapat abi şunu.
Enteresan.
Şunu kapat.
Havaya ne oldu oğlum? Ben hiçbir şey göremez oldum.
Saat ileri alsın.
Alican gel gel, düzeldi gel.
Ben çiftleşmiyor.
25 milyon can var ve full ilgi var abi. Tam anlamıyla istediğimiz şey bu.
Aslında 1.9'da 123 level. 100, abi. Anadan almış.
Ne?
Ezik olandan almış hasarı zaten.
Ya yapacak bir şey yok. Şuraya yumurta hiç düşmedi mi?
Ben elimde var bir tane.
Tamam götür abi onu.
Bir tane de içinde var. Şurada çıkarttım.
Çıkar çıkar çıkar. Oğlum bu havaya ne oldu bir anda karardı ya?
Sen bir saat ileri alsana, bu şekil şey videosu çekilmez ya. Mutasyon videosu.
Tamam bir dakika.
Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyna aleykümselam.
Hava bir aydınlandı. O 25 milyon can çok iyi bu arada. İyi, 65 milyon torpor. Alican bence gayet iyi durumda bu hayvan. Tam boss'a hazır gibi.
130 hasar. 130 hasar hangisiydi? Baba tamam.
İyi mi yani?
Büyütüyorum bunu.
Ne?
Aynen bu güzel. Güzel çıktı. Büyüteyim mi?
Bekle. Bunu büyütme. Hayır hayır bekle.
İlgi mi az?
Hı hı. İlk ilgiyi almadan büyütürsen ilgisiz olacak. Zaten üçüncüyü de alıp bırakalım. Boss'a gidelim artık. Hani hepimizin altında bir mamut olsun.
Nesil de kaybolmasın.
Nesil de kaybolmasın. Aynen öyle. Ama yok. Nesil kaybolabilir. Ya en azından ebeveynleri elimizde. Nesil kaybolsa da bir şey olmaz ya. Bu arada gigaları da çıkartabiliriz. Alican gigalar da olmuş. 2 giga da alalım yanımıza. Ne olur ne olmaz ya. Onları çıkaracağım şimdi. Sen gigaları büyütürsün.
Tamam.
Şu bir. Gel bakayım koçum. Çok soğuk diyor. Klima yok kapının önünde herhalde. Klima yok kapının önünde. Bunu bir kozaya al düzelsin.
Tamam hemen abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bu sunucudaki şu an yaşadığımız lagın sebebi kesinlikle...
Buradan giga çıkardık.
Oğlum sen ne yaşıyorsun la?
Bu ne?
He?
Bu da giga. Bu ne?
Ne yaşıyorsun?
Böyle. Bu ne? Mamut.
Muhtar kendine gel. Ya Alican klima yok mu abi? Hayvan çıkmıyor.
İçeride var. İçeride var.
Bırak içeride mi çıkarayım?
Evet şurada çıkar işte bak tam şurada. At onu.
Tamam çık gidin oradan. Selamünaleyküm.
Sen altına don giymedin mi? He?
Don var ya. Çıktı çıktı. Artık biyonik gigamız var.
Nasıl abi canım hani iyi mi? Peki şey al.
Aynı canı bu hayvan daha fazla can alacak ilgiyi aldığında. Benim hayvanın canı ile ilgili bir sorunum yok da hasarı ile ilgili çok büyük sorunlarım var.
Bunlara ufak level kasmak lazım.
Ağzından içeri baktığın zaman pervane görünüyor lan.
Ya bir tanesi neyse kozaya alıp atınca değişiyor sadece.
Ağzından içeri bak hele öyle.
Bu arada mamutu tekrar aldım, öbür mamutu. Çok iyi. Tamam. Bu da 130 hasarlı. Güzel. Tamam, bunlara eğer yapıp gidiyoruz abi. Artık gerçek bir boss savaşına hazırız. Kardeşim. Ayrıca bunlar ilgiyi almadı.
Birkaç tane
Bekle ilgiyi alsınlar da.
getirdim ben.
Ne?
Mamut eğri var mı diye bakacağım. Bir iki tane şey bulmuştum da. Yok. Şey var mı? Stone var mı elinde?
Sahiplenmesi. Ne?
Stone var mı? Taş.
Yok. Maalesef.
Stone'da mı yok? Stone'u yapacağız o zaman.
Stone düşüyor düşüyor. Yapmayacağız ya. Stone. Ha şu şey. Aynen deri taşla yapacağız onu. Hatta ben yapayım. 5 tane yapayım. Yaptım stone'ları.
70 armor 50 armor duruyor.
Stone'ları yaptım. İlgiyi aldılar bu arada. Bunları büyütebilirsin.
Tamam.
Büyüt ve kozaya alıp gidelim abi. Artık muhtarın
Canlar ne alemde? Mamutların can dolu mu?
neylerin? Mamutların mı?
Hı hı.
Bir bakmadım. Bakacağım. Gel.
Hayvan kaybetmeyelim ya. Ölmesinler ya.
İnşallah. Mamutlar full ya. Mamutlar savaşa hazır.
Yani gigaları da atıyorum ben. Şöyle atayım bir. Bu velo. Bu giga.
Gigalar derken hangi giga bu? Yavru giga mı?
Bu yok. Bu da değil yavru giga değil. Şu yavru giga.
Tam yavruyu al. Yavru kalmasın burada ya. Yavru savaşsın. Yavru ne yapacak burada? Bu. Bu yavru giga bu. Ben canından anladım. Canına baksana.
Öteki giga nerede? Yavru.
Bende. Bende o bende.
Ha, at.
Şunu bir büyüt. Ya bunları niye atıyoruz kardeşim ya? Bunların enseye bir tane aynen şey atman lazım.
Canlarını da
Dart atman lazım.
diyor ya. Çok şey.
Ha binip şey atabiliriz. Pot içirebiliriz. Eğer var mı? Yok. Şu eğri alayım bekle. Şunlar kalsın ama bunlarla bir işimiz yok. Şeyler var ya.
Öteki gigalar mı? Onlar kalsın ya.
Hı.
Diğer şey.
Ebeveynler kalsın. Yavrular gelsin.
Cinsiyetlerine baksana. Cinsiyetler şey.
Bir dakika.
Dişi erkek buff alsınlar ya.
Tamam.
Element yapabiliyoruz bunun içinde. Silah.
Element mi yapabiliyoruz?
Ha.
Aa.
Şeyi bildiğin eser yapıyoruz oğlum. <laughs>
Ne? Aa, ama çok fazla eşya istiyor. Eser de iyi bu arada, fena değil, yaparsın.
Kristal sorun değil. Şeyden çıkıyor.
Şimdi Alican, bunun biri erkek, öbürü de erkek. Birine cinsiyet değiştirme potu vermen lazım.
Veriyorum.
Mamutu büyütmen lazım. Diğer mamutlar ben aldım. Hazırız gibi ya. Şunu dediklerimi yaparsan.
Birinin cinsiyetini değiştirdim. Mamutlarda erkek dişi var mı?
Mamutu söylüyorum. Mamutun ikisi erkek. Bir tanesinin dişi olması gerekiyor. Üçü de erkek şu an. Şimdi bunu atıyorum.
Sen mi aldın?
Birini dişiye... Ah, bunu dişiye çevir. Şu mamutu dişiye çevir abi.
Mamutların hepsi sende değil mi?
Mamutların üçü de bende. Eğer yok, stone var. Stone takacağım ben bunlara ama eğer yok.
Eğerlerini hemen hallediyorum.
Tamam. Gigaları da zorda kalmadıkça çıkarmayız ya. Gigalar pek hoşuma gitmedi ama yine deneyeceğiz bakalım.
Biz mistikal mi keselim yoksa farklı şey mi keselim? Boss. Bu arada bossları araştırdım. Mistikaller biraz orta sınıf. Hani onun daha kötü halleri var. Ghost Saber falan filan var yani. Onları da kesebiliriz ancak.
Biz mistikleri mamutlarla mamutları bir kapıştırsak mı ya?
Eğer başlangıçta mı yoksa sonuna doğru mu? Yani Ghost Saber falan keselim mi yoksa direkt mamutlara mı dalsın?
O Saber'ı indirelim.
Çünkü orada biraz boss var gibi geldi bana.
Ondan sonra tamam fark etmez ya, nasıl istiyorsan öyle yapalım. Sen orada eğer
Eğerleri ayarladın mı? Ben gidiyorum o zaman.
Hayvanların hepsi sende mi?
Bende.
Hepsi.
gel orada
Bizim alacaklarımız da sende.
Aynen.
Hadi bakayım.
Hadi arkadaşlar, kazamız mübarek olsun. Bir kere dayak yedik. Bir kere değil lan, bayağı yedik herhalde orada. Ama şimdi dayak atma zamanı.
düzenli olarak dayak yedik.
<laughs> Düzenli olarak her gün gidip dayak yiyoruz biz orada.
Hayır.
Oo, burada var ya Ice Argen çok şekilli hayvan ya.
At at şu mamutları at da şunları bir parçalayalım.
Abi şu birinci mamut.
Level alsınlar birazcık hayvanlar ya.
Tabii canım. Level can da kasabilirsiniz bu arada. Geç gigaları çıkarmıyorum. Gigalar pek işimize yaramayacak bu savaşta.
Sonu da takalım abi.
Ama en son hani ikinci mamut.
Sonlarım var değil mi? Bak son almadım yanıma.
Stone var. Sen eğer tak stone'u ben takacağım. Tamam. Bu da tamam. Birine bin diyeceğim de şey yapmayın abi. Biriniz kozayı alıp atın. Kozayı alıp atın ha beyler.
Arkadaş desteğini alalım.
Aynen. Kozayı alıp. Oğlum buna ne oluyor? Bu ne lan bu?
Çok hızlı hareket ediyor.
Uçtum lan ben. Yavaş olun. Yavaş olun.
Ayrıca Orkun onu kozayı alıp atman lazım. Öyle kullanma.
Tamam. Bir saniye. Bir iki yap. Yukarı çık lan. Neyse burada dur.
Bağırttırmayın lan beni.
Arkadaş desteği alınca ne biçim hızlanmış bu?
Şeyi ilgiyi alınca.
Aynen.
Bu ne lan? Ne kestik biz burada? Aha, Poison sabi.
Et yiyemiyoruz işte, o sıkıntısı var.
Evet, biraz sanki o sıkıntı olacak gibi ama arkadaşlar görüyorum ki siz gerçekten
Bir dakika yıkalım abi şuraları. Şuraları yıkalım abi güzelce ne. Koşarken engel olmasın. Boss'a koşup koşup bir vuralım.
can kasalım mı? Ben 3 level veriyorum ya. 3 level can verdim. Çağırayım mı abi? Artık şöyle ben direkt neyi çağırayım?
Kurt, kurt köpek ya. Mamut mu çağıracak?
Bilmiyorum, tam ne yapsam şu an karar veremedim ya.
Hadi sürpriz olsun bize. Gel Orkun yanıma gel.
Ben mamut çağırıyorum abi.
Geliyorum.
Başlayacaksak, boğulacaksak büyük denizde boğulalım kardeş.
Buna ne vereyim?
Yanıma gel yanıma. Buradan koşup buraya.
Al. Mamut vs mamut.
Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Dururu durururu dururu. Selamünaleyküm.
Bu şeyi nasıl çalıyorduk?
Ben sığamıyorum.
Savaş davullarını buff veriyor ya.
Arkaya bir... Lan bırak. Lan bırak.
<laughs>
Arkaya birinin binmesi lazım.
Evet evet, arkada birinin olması lazım.
Dur ben Orkun'un arkasına bineyim.
Oğlum Orkun ona basma bak, alıyor hayvanın üstünde ne?
Ne oluyor?
Savaşın üstünde falan ortasında alırsın da.
Tamam hadi.
Tamam
Arkadaşlar çıkacak, hazır mısınız? Bak geliyor, bak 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 bak.
Bekle Orkun, bekle bekle.
Çıktı.
Allah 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 Allah.
Bekle bekle bekle.
Dınını bekle dedi sana, niye bekliyorsun?
Abi çocuğun kulağında sıkıntı var ya. Öleceğim öleceğim. Arkada duruyor.
Öyle hepimiz öleceğiz.
Bekle kaçıyorum o zaman.
Siz gidin, siz geri dönün. Ben de geri dönün.
Ben kaçtım.
Çıktım ben ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Abi biz Alican bak iki bölümde çok gelişmişiz kardeşim. Bak görüyor musun? Öldüremiyorum.
Allah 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 Allah. Dış dış dış. Vur, vur, vur. Ağzını vur, vur.
Ulan sen kimsin lan? Kimsin?
Hayır. Dışarı çıkıyorum, koşarak geliyorum, bir daha vuruyorum. Allah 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 Allah.
Orkun canına dikkat et.
W shift'e bas.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Canını gözle.
Dayı bu adam yakıyor beni.
Bunu yedik ya. Bunu yedik var ya.
Yedik abi, yedik, bitti. Artık o eskidendi ya. Öyle kafasına göre bizi kesmeler falan.
Allah Allah Allah.
Reis Shift W'ye basılı tutarsa uçurduk mu? Nereye gitti lan o?
Evet.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Nereye gitti lan?
Lan dışarıdaysa bu taraftan çıksan nereye gidiyorsun Orkun? Hani Orkun?
Ayak sesi geliyor.
O bizim ayak seslerimiz oğlum. Ne bileyim.
Hayvana ne oldu?
Evet. <laughs> Sen jeton köşeli mi oğlum? <laughs> Hayvana ne oldu belli değil ki. Nerede lan bu hayvan? Allah Allah. Oğlum nerede oldu?
Oğlum.
Hortum kaçtın mı? Hayırdır lan?
Oğlum biz de filiz, sen de filsin. Ne var yani bunda?
Yaşasın HaduX Gaming. <laughs>
Evet arkadaşlar. İlk boss'ta kaçtılar. Ne oldu abi?
Reis W vururken W shift yaparsan alıyor sürekli, haberin olsun. Doluyor torpor.
Abi Bigfoot'u çağırıyorum. Bizi bu dövmüştü. Tekrar intikam. Oğlum bu bölümde boss kesmek istiyorum artık ya. Hayvan yarıda kaçtı.
Gelin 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 koşup vuralım.
Hacı benim canım çeyrek. Kendi canım.
Senin potun yok. Pot içmen lazım. Dur.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Tamam.
Uçtum lan.
Tamam.
Mamut abi.
Orkun biraz uçtu.
Mamut'un canı full değil mi Orkun? Seni boş ver, Mamut'a bak.
Mamut'un canı. Aynen. Güzel.
Yanmaya başladık, o değildi. Fark ettin mi?
Evet geliyor çünkü geldi. Alican gel Alican, Alican. Alican vuramadık. Aa.
Ben de vuramadım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Abi bu çok vuruyor Alican.
Evet.
Alican ne oluyor Alican?
Potiç, potiç.
Alican burada bak bir şeyler ters gidiyor sanki.
<laughs> Potiç. Ben de farkındayım.
Bir dakika. Dur bakayım. Ne oldu? Ama onun da canı çok gidiyor. Gel buraya vs. Oğlum sen. Alican. Aa, Orkun geldi bağırıyor. İndi, korktu indi.
Hayvanı saldırttım. <laughs>
Oğlum o ölür burada. Öyle bir şey yapma.
Kim benim?
Neyse ölsün ya.
Benim hayvan mı?
Ölsün böyle.
Ölür ölür aynen.
Evet.
Vuruyor. Bayağı vuruyor. Ayarsız vuruyor bu eleman. Kozala onu, kozala.
Hayır, benim hayvan nerede? Nerede benim hayvan?
Kozala. Oğlum altımızdan alırsın da. Dur dur kozalama.
Oğlum ben uçtum lan. Dışarı gittim ben. Öldüm.
Ben dedim o ölecek diye ya.
Öldü mü benim hayvan?
Ölür abicim, niye atıyorsun ki öyle hayvanı başıboş?
Ay.
8 milyonu yerleştirdim, gördün mü dışarıdan koşmuş.
İyi yaptın. Aldık bunu. Hadi Alican. Çok iyi abi.
Ne oldu lan?
Primordial. Evet. Bizden istenilen şeyler. Evet. Primordial Essence 1. Bir de Primordial Essence of Bigfoot. Bu Sumo Reaget yapacak. Bu da evrimde istediği diğer parça. Çok iyi abi.
Başka bir şey çıkmadı mı içinden ya?
Eti bana helaldir kardeş. O
Nasıl başka bir şey çıkmadı içinden ya?
Bir çıkmış olabilir. Bir dakika ben Dino'nun içine bakayım. Çıkmış işte, şey çıkmış. Orb çıkmış. Ya o tarz şeyler pek bir şey yok yani. Orkun sen Giga'ya binsene.
Önden gelsen bir tane daha
Gel.
pot mod yok değil mi?
Dur dur.
vereceğim ben pot sana.
Şu Giga'ya binsene. Şu Giga'ya atıp bin. Bunu öldürtemezsin. Pota da gerek yok. 320 milyon canı var o hayvanın yani.
Olsun biz potu verelim yine de. Senin imkansız.
Ben şimdi Mamut'u tekrar çağıracağım bu arada. Aa, eğri yok.
Saddle'ı yok.
Dur öbüründe. Saddle öbüründe ya. Birinde vardı, birinde yoktu. Lan yanlışlıkla.
Bu hayvan ölmezse bizim şu mamutun
Orkun atması lazım.
Yok yok. Saddle'ı alacağım, ona takacağım ya. Bu bende kalsın. Öbürünün canı daha fazla olduğu için.
Sen hayvan şey koy.
Tamam. Bin abi.
indim.
Bunu şeye koy. İkiye koy ya da herhangi bir yere iç. Tamam mı? Canı azaldıkça hayvan.
Kendin ye yani. Hayvana yedirmeye çalışma.
Ha, tamam. Ben kendime basacağım değil mi? Tamam. Hadi.
Aynen kendin ye onu. Mamut'u tekrar çağırıyorum bu arada. O savaş bir yarım kaldı gibi sanki.
Orkun sen önde dur, biz arkadan geleceğiz. Senin hızlanmayla alakalı bir sıkıntın yok çünkü.
Mystical Mamut. Mamut'u kesemeden gitti.
Full hasar var Orkun. Full hasar.
Aynen can kasmayın ya. O hayvan zaten canla ilgili yeterince şeyi var.
Tamam ben şöyle durayım. Hayvanı burada tutayım, siz vurun.
Orkun şu taşları maçları kırıyor. Git de kır lan önümüzdeki taşları. Heh. Reis hazır mısın?
Ben hazırım kardeşim. Ben hazırım. Dın dı dı dın dı dı dın dı dın dı dı. Çık lan.
Dın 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 dın.
Çık. Çık lan. Delikanlı ol. Çık lan karşımıza.
Allah!
Demin nereye kaçtın lan?
Ben de.
<laughs> Orkun'a bak 61 60 nasıl yerleştiriyor.
Nereye gittin lan demin? 61K kardeşim benim, yapıyor bu sporu.
Aa!
Demin nereye kaçtın lan?
Gel lan buraya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Güçlüler bak. Hala güçlüler ama hani bir şekilde tutuyoruz yani. Gerçekten güçlüler bosslar. 1200 level mi? Oğlum sen niye 1200 levelsin?
Kim kastı lan seni bu kadar?
Hala girdi. Sunucu hala girdi.
Oldu ya. Yine de kırma, kaybolacak yine.
Geldi düzeldi.
Çıksın lan oradan çıksın.
Oğlum yardım edin lan.
Milyon vurdum arada, gördün mü?
Vallahi çok iyiyiz, bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun bize kardeşim. Evet. Oo. Ne çıktı lan? Yine evet tamam. Bekledim. Aha çok iyi set çıkmış. Elbise.
Bakayım. Full mü?
Yok 3 parça. Bu arada şeyleri takip edin abi. Şey çıkabilir. Bunlardan çıkıyor çünkü. O item veren dikili taş var ya.
Çok iyi.
Alican eğer ritimli çalarsan bize buff vereceksin.
Evet, evet. Onu yapıyorum şu an. Demin de yapıyorum.
Ama işte yetmeyecek yani. Hızımıza yetişemez. Bu arada sonuncuyu çıkartıyorum abi. Diğer ikisini sonra keselim. Wyvern diyor. Wyvern'ı çıkarmayayım ya.
Aynen onu
Wyvern bize sıkıntı. Rhino çıkarıyorum. O yüzden Wyvern sıkıntı olabilir.
o koşsun bize vursun. Biz koşalım ona vuralım.
Aynen Rhino. Rhino'yu çağırdım.
Kaç kere çalıyorum bunu? Her vurduğumda mı verecek?
Vur bakayım. Dengeli vur.
Şu an vermiş zaten ya.
Verdi bitiyor ama bak 5 saniye bitti. Sorun orada. Birinin arkada sürekli çalması lazım. Dendire dindire diye.
İki tane şey yerine, gama yerine, ne o diş yerine bir tane boynuz koysalar da koşup koşup vursaydık Rhino gibi.
Yine mamut böyle ya. Yani.
Aa çıktı lan. Koş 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 koş. Aa!
Rhino 9.9 milyon vuruyor Alican. Rhino nereye geldik abi diyor. Aa Alican ben koyunu deneyecektim. Dur ya. Tamam siz durun dalın abi. Ben o yetişirim size. Ben koyunu bir deneyeyim.
O koyunun şeyini bulmak lazım, neslini.
Değil mi?
Yavaş kesiyorum ben bunu bu arada.
Aa, lan koyunu almayı mı unuttum base'den? Şu muydu? Hah burada.
Gergedemeyen mi lan bu?
Gergedemeyen bu.
Gergedemeyen mi?
Aubameyang.
Abi geri geri de çok hızlı gidiyor hayvan ya.
Kardeşim selamun aleyküm. Koyun abiniz geri geldi. Bayıltıyormuşum bir de burada. <laughs> Boss boss dinlemeden. Ne oldu lan? Gel buraya gel. Canım da çok yüksek bu arada size göre. O yüzden ya hasar konusunda sizi kadar fazla vuramıyorum. Çünkü çok nesil çok fark ediyor. Onu fark ettim Alican. Nesil yani.
Evet.
O ne lan? Bir anda canım gitti.
Bir şey attı.
Oha.
Oh. Leveli verdim bak, görüyor musun nasıl vuruyor?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen kime öyle vuruyorsun? Kime vuruyorsun?
Öldü hadi öldü. Öldü, öldü, öldü.
Öldü. Abi yine ben öldürdüm galiba.
Giga, giga yedi, giga yedi.
Yok ben öldürmedim. Giga yedi galiba. Giga'nın içinde ne var?
Giga. Giga dur bakalım.
Oo, ne bu? Ölüm tehlike falan. O ne? Havuç var la.
Havuç var. Havuç. Bu neymiş? Ölüm tehlikesi.
Abi şu Melee Stone Equip in costume slot and it buff melee damage %2 okusaydım keşke ya, öyle alsaydınız.
Ben dokunmadım.
Damage veriyormuş.
Ya burada zaten.
Allah Allah oğlum bu hayvandan ne oluyor lan? Bir an canı gidiyor, bir an doluyor. Evet. Bosslar var ya, parçaladık abi.
Bu damage'i arttıracakmış herhalde üzerine durduğu sürece. Dur bakayım koyayım bir benim hayvana bir işareti var mı?
Havuçlar ne diyor ya?
Havuçlar. Tavşan falan var ya, onun şeyi yapıyor.
Geç tavşanmış neymiş?
Var var evet, hasar artışı yapacak bu.
Tamam o zaman beyler çok iyiydi boss kesimi, elinize sağlık.
Yani Terranova'yı kesebileceklerini pek düşünmüyorum bunların.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. En azından şu esansları alabildiğimiz için evrimleri yapabileceğiz. Hani bu dinolardan beklentiyi bıraktığımızda, azalttığımızda en azından evrim geçirtip evrimli dinolarla buraya geliriz. Bence bu da iyi bir seçenek yani.
Ya bence de güzel. Hayvanlar da güçlü.
Şimdilik bizi burada zaten Mystical'i idare edebiliyorsak bunlar bize yeter.
Ölme.
Mystical'i kesmek önemliydi. Çünkü bunların esansı çok önemli. Bizim ihtiyacımız olan da bunların esansı abi.
Abi et yemesi lazım bu filin ya.
Ulan nereye uçtum ben la?
Reis Titan var burada.
Ya boğuldum.
Ne Titan? Tangat mı?
Titan gat.
Geleyim keselim onu da o zaman kapanış yapmadan onu da bir arada götürelim. Bu arada Titangatlar çok güçlü ya.
Ya şu eti yiyecek bir giga lazım. Şu eti yiyecek giga lazım. Ben sıkıştım burada ya. Orkun. Orkun bize ışından şunu ye. Reis sen de geldin. Sen de.
Işınlanayım hemen hemen. Lan gaza geleyim ya.
Dur ben onu hallederim ya.
Geliyorum hemen. Hemen. Hop.
Tamam mı?
Tamam.
Ne bu abi? Biyonik giga.
Aa, geliyorlar.
Tamam. Nerede Titangat bu arada? Alican.
Önümde önümde.
Gördüm Alican kardeşim, bir dakika. Ne oluyor lan? Yürüyemiyor.
Nereye sonra? Ula uçarak geliyorum Emre.
Yalnız Titangat yine.
Etme la.
Bu arada bizim ırkımızdan var ha. Ha, o spawn etti.
Aynen. Ve saldırmıyorlar ya bu
Oğlum sen. Alican sana bir şey diyeyim mi? Biz bunu kesemeyiz kardeşim.
kesemeyiz. Bence kaçıyoruz.
Bence gidelim.
Oğlum ben mallaştım lan niye?
Kaçalım abi. Kaçıyoruz.
Kaçalım abicim.
Kaçalım abi.
Buna gücümüz yetmiyormuş. Onu anlamış olduk. Uzayalım.
Hayır, Orkun'un gigası bana daha fazla vuruyor Orkun'dan.
Kaçayım mı? Ne yapayım? Gideyim mi?
Kaç kaç gidin abi. Base'e dönüyorum ben. Saldım.
Yıkarak la bunu yıkamak mı?
Yok ya çok. Ya ölür de çok uzun süre gerek yok. O kadar. Yani vurup da 90k 100k falan vuruyoruz çünkü.
Yardım. Yardım.
Ben base'deyim arkadaşlar.
Giga'ya kaçamıyorum.
Siz istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Oğlum bu nasıl bir hız? Mamut kendine gel ya. Şuraya park edeyim seni. Bize mistikalleri kestirdi. O yeterli olur ya.
Geldim emmoğlu.
Tamam.
Oo.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yarda. <laughs> Unuttum lan.
Ya Orkun'un giga... Abi ben Orkun aşağı düştüm.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Dönüp geliyorum.
Sakin olun. Ben kapanış yapacağım. Siz orada herhalde bir uğraş vereceksiniz.
Biz dövüş.
Tamam.
Fight'tayız orada bir.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.